Kasaplık mesleğinde on bir yılı geride bırakan Güngör Ermiş, bu yılda Kurban Bayramı hazırlıklarını titizlikle tamamlayarak Almanyanın Kuzey Ren Vestfalya Eyaleti Dorsten şehrindeki çiftliğinde bayram boyunca planlı ve sağlıklı bir şekilde kurban kesimlerini gerçekleştiriyor. Bayramdan önce büyükbaş ve küçükbaş kurbanlıkların satışını tamamlayan Ermiş, aylar öncesinden sağlıklı, bakımlı ve veteriner kontrolüyle yetiştirilen kurbanlıkların kesimine bayramın ilk günü kırk büyükbaş kesimle başladı. Kesimler bayramın üçüncü günü de dahil olmak üzere devam ediyor. Randevulu sistemle hijyenik ortamda kesimi yapılan kurbanlıklar sahipleri tarafından teslim alınıyor. Vekaletlerini verip de çiftliğe gelemeyen kurban sahiplerine profesyonel ekipler tarafından parçalanarak paketlenen etler zamanında ve düzenli bir şekilde soğutmalı araçlarla teslim ediliyor. Müşteriler Ermiş kasaba duydukları güveni ve hizmetin kalitesinden memnuniyetlerini dile getirirken Güngör Ermiş ve oğlu Emirhan Ermiş de verdikleri hizmetler hakkında B R T V'ye açıklamalarda bulundu.
Selamünaleyküm. Ben Metin Topal, Wuppertal'dan geliyorum. Ee, kurbanlarımızı kestik, e, hazırladık, e, böldük. Birazdan paylaşacağız. E, her şey güzel, e, ortam güzel. E, Güngör Ermiş arkadaşımız da bizlere gerçekten, yani bunu samimi olarak söylüyorum, gerçekten güzel davranıyor. Hizmeti de güzel, davranışlar her şekilde bizi memnun ediyor. E, herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Bugün hava çok güzel. Kurban kesmeye geldik. Güngör Ermiş'le beraber kesiyoruz. Allah'ım kabul etsin. Ee, memlekete çok çok selamlar. Allah'ım onların da bayramını kutlu, e, kutlu etsin.
Burada arkadaşımız Güngör Fleischerei, ona sayesinde buralara geldik. Kurbanımızı, kurbanımızı kestik. En, en iyi şekilde. Vallahi iyi, güzel geçti. Hiç elimizi sürmeden davetım, muhatım her şey oldu.
Kurbanlarımızı kesmeye başladık bu sene yine. İnşallah on beş tane kestik, kesmeye devam ediyoruz. Herkesin şimdi herkesin bayramı mübarek olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Daha uzaklardan, yakınlardan buraya gelip de bizden kurban alanlara Allah niyetlerini kabul etsin. Çok güzel gidiyor. İnşallah böyle devam eder.
Benim ismim Şükrü Doğan, Neuss'tan geliyorum. Güngör abiden Allah razı olsun. Her şeyi çok güzel, her şeyi için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizden yana hakkımız helal olsun. Arkadaşlarımla inşallah bir dahaki sene yine buradayız. Allah izin verirse.
Benim ismim Musa Dağ, Metman'dan geliyoruz. Arkadaşın dediği gibi kurbanlarımızı kestik. Bayramı bekliyoruz. Bayramları kutlayacağız.
Benim isim Burak Dağ, Metman'dan geliyoruz. Öncelikle bütün Müslüman alemin Kurban Bayramı mübarek olsun. Memleketim Nevşehir'ime bol bol selamlar.
Bu arkadaşımız Ar Arnavutluk'tan.
Kendi konuşsun. Almanca.
Äh, ja, ich bin der Hadzio. Ich habe heute mit meinem Bruder, mit meinem Bruder eine Kurban geteilt. War, hat sehr Freude gemacht, war wunderbar. Möge Allah akzeptieren von uns.
Ee, benim arkadaşım vesile oldu diyor. O getir diyor.
Her zaman.
Her, her zaman çok memnunum diyor.
Benim adım Şeref Kaşıkçı. Kurban Bayramı'na kurban kestirmeye geldik. Sıramızı bekliyoruz. Ermiş abiyle beraber kurbanımızı kestik inşallah.
Adım Emirhan, adım Emirhan Ermiş. Bugün günlerden Cuma günü, Kurban Bayramı. Allah'ın izniyle herkesin kurbanını kestik. Şimdi soğutucu arabamızla dağıtımımızı yapıyoruz. E, Buraya gelenler etlerini alıyor. Marl'da kasap dükkanımız var. E, Burada Dorsten'da da şey, kesimhanemiz var. Burada kurbanlarımızı kestik. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun diyorum.